251 şehidimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Cenab-ı Allah bir daha böyle kanlı bir geceyi, böyle korkunç bir geceyi bu millete yaşatmasın diye temenni ediyorum, dua ediyorum. Bu milletin, bu devletin okullarında okumuş, bu devletten rütbe almış. Kesinlikle iyilerini tenzih ediyorum ama, vatanperverlerini tenzih ediyorum ama maalesef bir kısım FETÖ, terör örgütü mensubu kişiler tarafından yapılan bu darbe kalkışması, hamdolsun bu akşam olduğu gibi, bugün olduğu gibi bu milletin basiretli ve ferasetli duruşuyla sonlandırıldı. Tabii 15 Temmuz'u anmak, anlamak, hatırlamak ve o bilinci diri tutmak kesinlikle bizim için çok ama çok önemli. Onu özellikle ifade etmek istiyorum. Ve bugün gördünüz ki Bursa'da aynı coşkuyla, aynı heyecanla 3 yıl önceki gibi kadınıyla, erkeğiyle, gencisiyle, yaşlısıyla, başörtülüsüyle, başörtüsüzüyle hiç fark etmiyor. Bütün Bursalı hemşehrilerimiz farklı siyasi partilerin figürlerini ve işaretlerini yaparak bu coşkuya hep beraber ortak oldular. Mehter eşliğinde yürüyüşümüzü gerçekleştirdik. Bursa'da bir yaralı olmadı. Belki Bursa'da bir şehit olmadı Bursa merkezde ama ifade ettiğiniz gibi stratejik planların yapıldığı merkezlerden bir tanesiydi Bursa. Daha sonradan ele geçen listeler Bursa'da yapılan bu hain planların neler olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Ama hamdolsun o gün Büyüklerimizin o basiretli duruşu, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın işaret ettiği o anlamlı ve kararlı duruş, o 30 gün geceli gündüzü kadınıyla erkeğiyle beklenen nöbetler ve bu manadaki tabir yerindeyse bir yalpalama olmaması bugün belki de Bursa'nın bu noktada samimiyetini, net tavrını ortaya koymuş oldu. Ben bundan dolayı da herkese çok teşekkür ediyorum.
15 Temmuz sergimiz hayırlı olsun. Allah bir daha bu millete 15 Temmuzlar yaşatmasın. Ülkemizin ve milletimizin bahtı açık olsun inşallah. Hadi bismillah.
Ama Cenab-ı Allah işte nasıl değil mi, cesaret verdi onlara.
Ben o gün dedim ama gel. Hatırlıyor musun? Evet.